Tamam, zaman durdurduk. Ne haber? Nasıl gidiyor? İlk kez ders arasından bir video çekiyorum. Çünkü genelde dersimi bitiririm, otururuz adam akıllı sohbetimizi, kritiğimizi, işte gidişatı konuşuruz. Ondan sonra videoyu kapatırım. Ama bu sefer ilk defa son zamanlardaki doğal habitatımdan video çekmek istedim. Ders arasından video çekiyorum yani. Bugün konuşacağım konudan hızlı bir şekilde bahsedeceğim, gideceğim. Bu arada soranlar vardı. Ben AYT fiziği ve AYT biyolojiyi bitirmiştim. Videolarını yükledim. Nasıl bitirilebileceğini de anlattım. Şu anda AYT kimyayı bitiriyorum. İlerlediğim kaynak Palme, ilerlediğim tek bir hoca yok. Görkem Şahin ağırlıklı. Ama şöyle söyleyeyim, bütün hocalardan dinliyorum. Yani mesela gazlarım örnek vereyim. Gazların bir kısmını bir hocadan dinlediysem diğer kısmını diğer hocadan dinliyorum. Çünkü her hocanın farklı bir bakış açısı var. Anlatış biçimi farklı. Bence her hocadan bir şeyler katmak gerekiyor. Bunu da söyledikten sonra şu konuya geçiyorum. Sınava kaç gün kalmış? Aman Allah'ım, 52 gün kalmış. Şimdi son zamanlarda yorumlardan, Telegram'dan, mail olarak vesaire ben mesaj alıyorum veya mesela girdiğim videolarda da yorumlarda da sık sık görüyorum. Yani mesela birçok insan şeye odaklanmış durumda. Yetişir mi yetişmez mi mevzusuna. Eskiden mesela sınava mesela 3 ay 2 ay kala zaman olduğu zaman bana mesela gelen mesajlar işte AYT fizikte tork konusunu bitiremiyorum. Tavsiyem var mı? Tavsiye edeceğin hoca var mı? Veya mesela TYT matematikte netlerim artmıyor. Ve tavsiyem var mı soruları olurken artık sorular yetişir miye dönmüş. Yani mesela veya işte şu dersi şöyle çalışmayı planlıyorum, yetişir mi? Halen daha işin plan aşamasında olan arkadaşlarım var. Bunları zaten onlar için çekiyorum bu videoyu. Onun için sohbet etmeye çalışıyorum. Lütfen rica ediyorum, bu panik havası hiçbir şey kazandırmaz. Zaten bir olay gerçekleşecekse, önemli bir olay gerçekleşecekse bu panik havasına kapılan insanlar, soğukkanlı olamayan insanlar zaten bu alanda kaybeden insanlar olurlar. Açık söylemem gerekiyor. Dost acı söyler. Ben de bir dostunuz olarak düşünün. Acı bir şekilde konuşacağım. Panik havasına kapılanlar kaybederler. Tamam, ben YKS'de mesela YKS hakkında sürece başlarken ben 5 ay kala başladım bu arada sınava çalışmaya. Sıfırdan başladım Ocak başında. <clears throat> Yani mesela hiç kanal takip etmeyeceğim konusunda kendime söz vermiştim. Çünkü biliyordum hani mesela YouTube bu konuda cidden çok kötü. Birçok hoca var, birçok işte öğrenci var. Hepsi size tavsiye veriyor. Bilgi çağında yaşıyoruz. Bilgiyi almak zaten çok kolay. Önemli olan değerlendirip kullanabilmek. Ben hiçbir hocayı takip etmeyeceğimi söylemiştim ve kendime 3 tane kanal belirlemiştim. Hiçbir zaman kanal tavsiyesi vermem. Ama bu sefer söylüyorum çünkü diğer insanlara haksızlık olur diye. Ama söylüyorum ben, İsmail Murat Aydın, kendisi ÖSYM Türkiye rekortmenidir. Yusuf Mert Arslan ve Bilgin Gürek. Bu 3 kanalı takip ediyorum. İlla mesela bir iki tek tek videosuna baktığım diğer kanallar da vardır ama Kendime mentor olarak belirlediğim, benden büyük ve tavsiye aldığım kanallar bunlar. Şimdi bunları niye söyledim? Çünkü kendinize hala mentor belirleyememişsiniz. Mesela birçok insan da mesela mentordan ziyade mesela yol arkadaşı belirlemeyi istiyor. Örnek vereyim, mesela beraber ilerlediği kanal belirlemek istiyor. Bana çok yazan var öyle mesela, hadi seninle beraber ilerliyorum vesaire işte. Ben de çok mutlu oluyorum yani. Dediğim gibi artık bir şeylerin belli olması lazım. Yani değilse bile belli etmek gerekiyor. Ve her konuda. Senin eksiğinin belli olması lazım, ilerleyeceğin kanalların belli olması lazım, ilerleyeceğin stratejinin belli olması lazım ve bunu uygulaman gerekiyor. Zaten herkes bu kısımda sıkıntı yaşıyor, uygulama konusunda. Birçok insanın ilerleyeceği şeyler belli ama uygulama konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Halen daha planlama işinde olanlar var. Artık sadece oturup sadece çalışmak gerekirken bu planlama işine girmek bence çok da mantıklı değil. Sınava, bir yazılıya vesaire çalışırken genelde son gün çalışması diğer çalışmalardan çok daha etkilidir ve sınava asıl kazandıran kısım orasıdır. Bence bu sınava kazandıran asıl kısım da son ay, son 50 gün, son 60 gün çalışması, son 30 gün çalışması, son 40 gün çalışması. Çünkü az zaman kalan mesela tamam İsmail Hoca her zaman şöyle der ki <clears throat> kendisi ÖSYM Türkiye rekortmenidir. Siz bu son 1,5 ay kalana kadar top çevirdiniz. Artık golü atmak için koşma vakti. Ve bu bence çok mantıklı bir laf. Çünkü şöyle bir şey var. Tamam, bu çalışmalarımızın çok büyük bir kısmını oluşturuyor o kısım ama o kısım çalışmalarımızın %50'sini oluşturuyordu. Şu anki kısım çalışmalarımızın da %50'sini oluşturuyor ve eskiden çalışıyorsan sen, eskiden beri çalışıyorsan şimdi çalışıp bunu tamamlayıp bitirmen gerekiyor. Anladın mı? Birçok insan hala daha planlama yapmaya çalışıyor. Bence çok yanlış bir strateji. Planlamadan geçtik artık. Sen oturup sadece konu çalışman lazım. Bence böyle. Bak şimdi ben sana net tavsiye vermiyorum, tamam mı? Yani mesela bu işten bir çıkarım da yok. Az sayıda insana YouTube'dan nereden baksan 1000 abonem falan var. Bu az sayıda insana doğru olan bir şeyi öğretip hani doğru bir yol arkadaşlığı yapmaya çalışıyorum. Hani beraber sonuçta biz bir sınıf arkadaşıyız gibi düşünün. Beni rakip olan birçok, rakip olarak gören birçok insan da var. Yorumlarda görüyorum. Varsın olsun. Çok da umurumda değil. Ama mesela amacım ciddi manada arkadaşlarımın da bir şeyleri görmesini sağlamak. O yüzden ciddi manada, çok ciddi manada dedim. Elenen insanlardan olmamak için çalışmaya devam etmek gerekiyor. Şimdi ben ne yapıyorum ondan bahsedeceğim. Çünkü bir şey örnekle pekiştirmek en mantıklısıdır. Dediğim gibi AYT biyoloji, AYT fizik konularımı bitirdim. AYT kimya çalışıyorum şu anda. Bu haftanın sonuna kadar umuyorum bitecek. Bu cumartesiye, bu cumaya kadar AYT'ye çizgiyi çekmeyi düşünüyorum. Çizgiyi çekmeyi derken çalışmadığım konu kalmasın istiyorum. Bundan sonra sadece branş denemesi, eksik bakayım, aa bak örnek vereyim üreme sisteminin şu kazanımı eksikmiş deyip ona çalışayım.
Bu arada bilmeyenler varsa ben kazanım bazlı ilerliyorum. MEB'in kazanımlarını indirdim. Kazanım kazanım. Mesela gelme tekrar da öyle öyle ilerliyorum. Yani mesela tork ve denge diye bir konu yok benim için. Onun dışındaki kazanımlar var. Anladın mı? Hepsi mesela birer birer küçük parçalara ayırdım ve böyle alıyorum her şeyi. Bunlar benim için daha önemli tabii. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi dediğim gibi böyle ilerliyorum ve artık eksiğimin nerede olduğunu biliyorum. Örneğin mesela biyolojide eksik olduğum fotosentez, kemosentez konusu var. Fizikte eksik olduğum konu olarak manyetizma var. Kimyayı zaten şu an çalışıyorum. Mesela TYT matematikte halen daha işte bu perkom bin olasılığında falan onlarda da hala takılıyorum. Bakın benim eksik olduğum konular belli. Diğer konuları sadece geliştirmeye çalışıyorum. Anladın mı? Ve şöyle bir stratejim var. Zaten çalıştığım, yapmaya, başarmaya çalıştığım bir şeyi tamamen bitirmeden arkada eksik asker, kalan asker bırakmadan ilerlemeye çalışıyorum. Bir şey bitirdiysem adam akıllı bitirip sonra eksik olduğum konuya geçiyorum. Anladın mı? Ben ilk çalışmaya başlarken AYT'de AYT biyolojiden başladım. Çünkü benim AYT biyolojim kuvvetliydi başlarken. Sonra AYT fiziği geçtim çünkü fizikten zevk alıyordum. Sonra en son AYT kimyaya geldim. Anladın mı? Önce başarabildiğimi, yapabildiğimi, sevdiğimi bitirip daha sonra bütün odağımı verebilmek için en zoru sona bırakıyorum. Böyle ilerliyorum. AYT netlerim ne diye soranlar var. AYT denemesine henüz girmedim. Çünkü konu bitiriyorum halen daha. Hani mesela branş denemeleri çözüyorum. AYT biyolojinin branş denemeleri bir yanlış, iki yanlış vesaire geliyor. Hatta full'e yakın gelenler de oldu. Full'lediğim de oldu Palme'nin branş denemelerinden. AYT fiziğin branş denemelerinde halen daha mesela 2 yanlışım, 3 yanlışım, 4 yanlışım çıkan denemeler de var. Kimyaya zaten şu an çalışıyorum. AYT matematik ise çok dalgalı geliyor. 25, 32 işte böyle çok dalgalanıyor netlerde. Zaten onlardan diğer videolarda bahsettim. İzlemeyenler varsa AYT biyoloji, TYT biyoloji nasıl bitirilir ve AYT matematiği nasıl bir haftada bitirilir vesaire bunların videoları var kanalda. Ben yardımcı olmak için çektim zaten bunları. Şu anlık böyle diyorum. Konu çok dağılmamıştır umarım. Ne demek istediğimi zaten aklı başında olan bir insan anlayacaktır. Hani illa ki çok salak saçma yorumlar da gelebilir ama benim amacım burada az sayıda insana doğru olan şeyi anlatmak. Bir video maksimum 2-3 bin falan izlenir. Bu izleyen insanların da 100 kişisi adam akıllı bu tavsiyeleri dinler. 50 kişisi de uygular. Böyle bir kural vardır zaten, Pareto ilkesi. Ama dediğim gibi artık bir şeylerin farkında olmak gerekiyor ve kitle olmamak gerekiyor. Birilerinin kitlesi, birilerinin tayfası olmamak gerekiyor. Bir söz vardır. Bu kitle ne güzel kitle, ne kitlersen kitle. O yüzden siz de kitlenmemek için gözünüzü açın, siz de mantıklı olanı dinleyin ve böyle ilerleyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol çalışalım, bol bol başaralım, bol bol ilerleyelim. Bay bay. Umarım bakış açınız değişmiştir.